Siyonist üst akıl İsrail'in kurulmasında olduğu gibi. Şimdi de Trump'ın dengesiz başkan rolü ile Ermenileri Suriye ve Irak'a yerleştirerek hatta misyonerlik yaparak Büyük İsrail Devleti'ni kurmak mı istiyor? Ben böyle bir soru sormak istiyorum. Umarım anlaşılmıştır. Hal Trump yürüyüş <laughs> inşa İsrail Kubra. Trump bu Trump büyük İsrail'i mi kurmak istiyor? Trump'ın aslında İsrail ile ilgilenmiyor. Trump ilk başkanlık döneminde de İsrail için bir şey yapmadı. Golan Tepeleri İsrail toprağıdır dedi o kadar. Gerçekte Golan Tepeleri 50 yıldır İsrail'in elinde. ABD Büyükelçiliği diye Kudüs'te bir binanın üzerine bir tabela astı. Trump büyük İsrail'i kurma projesi değildir. Büyük Amerika'yı inşa projesidir. Kanada ve Grönland'ı ABD'ye katmak istiyor. Bu iki devletin de halkı beyaz Hristiyanlardır. Trump, İsrail Başbakanı Netanyahu'dan nefret ediyor. Trump, Amerika için başta gelen iki tehlike olarak solcuları ve Çin'i görüyor. Müslümanları üçüncü derecede bir tehlike olarak görüyor. Trump'ın hedefi budur. Nitekim Trump, Çin ve İran'a karşı bazı kararlar aldığını görüyoruz. Dünyada solculuğun başkenti neresi? İran ve Irak'taki Babil'dir. Zira Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Onlar Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Çünkü insanlara sihri, Babil'de iki meleğe, Harut'la Marut'a indirileni öğretiyorlardı. Bu yüzden tüm batı ülkelerinde Babil kralını destekleyen gösterilerin yapıldığını görüyoruz. Babil kralının kim olduğunu bilen de yok yani. Peki Ala, bugün dünyada solcuların ordusu yöneten Çin'dir. Solcular merkezini ABD'den Çin'e taşıdı. Solcular iki ülke arasında savaş çıkarmak istiyor. Trump'ı düşündüren de budur. Yani Trump Kanada'ya karşı bazı kararlar aldı. Ardından geri çekti. Meksika'ya karşı da bazı kararlar aldı. Ardından geri çekti. Fakat Çin'e karşı bazı kararlar aldı ve onları uyguladı. İran'a karşı da bazı bazı kararlar aldı ve uyguladı. Gazze hakkında Netanyahu'nun da beklemediği pek çok şey söyledi. Gazetelere baktığımızda Netanyahu'nun şok geçirdiğini görürüz. Belki Trump Hamas'ı korkutmak istemiştir veya görüşmelerde Hamas liderleri üzerinde baskı kurmak istemiştir. Trump'tan anlayabildiğimiz İsrail ve Hamas aralarında savaşmakta özgürdür diyor. Fakat Trump'ın bu savaşa tek kuruş harcamaya niyeti yok. Trump Netanyahu'nun cebine dolar koymayacaktır. Anlaşıldı mı abim Trump tüccardır yani. BM'nin tümünün imzaladığı 1947 anlaşmasında Filistin'in bölünmesi kararlaştırıldı. Ben 70 yaşındayım ve bunca yıldır Gazze'nin kuzeyinde Filistin'deyim. Bu dediklerini idrak ediyorum. Babam ve amcam Türk ordusunda yer alıyordu. Bu bölgede savaşıyorlardı. Neticede biz 1951 yılına kadar Askalan'da kaldık. İsrail ya Ramle veya Gazze'ye gidin diye bizi oradan kovdu. Bu yüzden şöyle diyorum. Her anlaşma aleyhimize yapılmıştır. Bir karış toprağımızı geri alamadık. Şimdi 1047'de yapılan anlaşmayla verilen haklarımızı almamız lazım. Öncelikle güvenliğimizi sağlamamız ve sonra yapacağımızı yapmamız lazım. Arkadaşın dediğinin özeti şudur. Filistinli İngilizler öncelikle 1947'de yapılan anlaşmada belirlenen sınırları istiyor. Biri Yahudi, diğeri Filistin devleti olarak barış içinde yaşayan iki devlet istiyor. Tabi bu mümkün olmayan bir öneridir. Haritaya baktığımızda İsrail'in Kızıldeniz'de Eylat adlı bir limanı var. Yapığınız bu iki devletli çözüm önerisi barış karşılığında bu Eylat limanının İsrail'den alınması anlamına geliyor. İsrail asla bunun üzerine anlaşmaya varmaz. Diğer taraftan İsrail'in nükleer reaktörleri Sahra bölgesinde bulunuyor. Söz konusu iki çözümlü devlet bu önerisinde burası bu Filistinlilere bir düşüyor. Diğer bir durumda şudur. Devletler Zira 2. Dünya Savaşı'nda ABD ordusu galip gelmiştir. Burası İsrail, burası Mısır, burası Sudan, burası Türkiye, burası Ermenistan, burası Gürcistan diyen Amerika'dır. Tüm bu sınırlar 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda ABD ordusunun galip gelmesinin bir sonucudur. Bugün neden Çeçenistan Rus toprağıdır? Çünkü Rus ordusu onu almıştır. Uygur Türkistanı'ndaki Kaşgar neden Çin toprağı oldu? Çünkü Çin ordusu onu aldı. Neden Teksas ABD eyaletidir? Çünkü ABD ordusu onu aldı. Neden Trakya Yunanistan toprağıdır? Çünkü İngiliz ordusu onu aldı ve Yunanistan'a teslim etti. Devletlerin sınırları konusunda BM ve anlaşmaların bir değeri yoktur. Biz 3. Dünya Savaşı arifesindeyiz. Eğer ABD galip gelirse İsrail alanını genişletebilir. Eğer Çin galip gelirse İsrail Çin toprağı olacaktır. Eğer Müslümanlar galip gelirse Filistin İslam toprağı olacaktır. Bunun anlaşmalarla alınan kararlarla bir ilgisi yoktur. Tüm bu gibi sözlerin bir değeri yok. Mesela ABD Başkanı Trump Grönland adasını istiyorum diyor. Grönland adasını elde edebilir mi? Aynı şekilde Kanada'nın bir ABD eyaleti olmasını istiyorum diyor. Eğer dilerse güç kullanarak onu alır ve ABD toprağına katar. Tüm dünyada bunu tanır, kabul eder. İsrail'in söylediği usul şudur. İsrail askerinin egemen olduğu yer İsrail toprağıdır. Bu usul tüm dünyada geçerlidir. Rus askerinin egemen olduğu yer Rus toprağıdır. Çin askerinin egemen olduğu yerde Çin'indir. Türk asker Fetihlerinin egemen olduğu yerde Türkiye toprağıdır. Osmanlı ordusunun egemen olduğu yerler de Osmanlı toprağıydı. İsrail'in söylediği usul, tüm İslam fetihlerinin üzerine yapıldığı usuldür. Nitekim Müslümanalar biz burayı fethettik diyorlardı. Yahudiler de biz Filistin'i fethettik diyor. Bu usul devletlerin kurulaş ve yıkılış temeli. <laughs>